Hagen kumu temizlemem çok zor oldu. Lav kırığı diyeceğim ama lav kırığı değil bu. İlk su eklemede su çok bulanır. Aradaki kısmı çekemedim. Video bayağı uzamaya başladı. Hani yer kaplıyordu telefonda. O yüzden de bayağı geç saatlere kaldım. Bütün şeyleri aktardım bu arada. En son gördüğünüzde su bulanıktı. En son kontrol ettim. Karideslerden başka kalan oldu mu diye e, suyun berraklaşmasını, dibe çökmesini bekledim. Hiç yoktu. İçmesinde. Sonra suyu boşalttım. Hagen siyah kumu boşalttım. Komple kazdım. Alttaki toprağı attım çöpe hemen. O da zaten kokuyordu. Koku yaptı. Hagen kumu temizlemem çok zor oldu. Çünkü toprakla artık yavaş yavaş birbirine karıştığı için temizlemem bayağı bir zaman aldı ve bayağı bir su harcadım diyebilirim. Yeni bir kum da alabilirdim açıkçası ama işe giriştikten sonra geri vazgeçmek istemedim. Size önerim, eğer yani uzun süre baktığınız akvaryumdaki kum bozmak istiyorsanız ve kirlendiyse yeni bir kum almanız bütçeniz dahilinde daha uygun olabilir. Çünkü temizlemek çok zahmetli, çok uzun sürüyor. Etrafı çok kirletiyor. Sildim, temizledim. Hafif e, tabii ki biliyorsunuz akvaryumu kimyasal e, şeylerle silmek. Kimyasaldan kastım illa çamaşır suyu olmasına da gerek yok. Normal el sabunuyla bile yıkamanız doğru karşılanmıyor hobiler tarafından. Belki çok bir zarar olmaz ama ben de aynı şekilde yaptım. Sirkeli su hazırladım. Bulaşık süngeriyle iyice camlarını sildim. Şimdi e, zemin malzemesi olarak ne aldım? Hemen onu göstereyim. Burada lav kırığı diyeceğim ama lav kırığı değil bu. Çok hobici bunu lav kırığı olarak hitap ediyor, söylüyor. Ancak bu lav kırığı değil. Büyüklüğünden de bakacağınız üzere kum tarzı bir şey. Ee, yani lav kırığı kumu oluyor bu. Ekrana şu an resmini koyayım. Lav kırığı böyle bir şey. Daha böyle çakıl taşımsı, büyük ve bitkili bir şeyler yapmak istiyorsanız çok önermeyeceğim bir şey. Belki kolay bitkilerde işe yarayabilir ama kök tutumunu biraz zorlaştırabilir. Yani çok e, taneciklerin büyük olması da, atıyorum şöyle bir tanecik, yani aralarının boşluğunu düşün. Kökler orada çok tutunamayacağı için, boşlukta kalacağı için yine hoş olmaz. Aynı şekilde ben Hagen Kum kullandım ama e, kolay bitkilerde biraz zorladım falan filan, bir şekilde hallettim ama e, Hagen Kum da çok taneci küçük olduğu için yine onda da tutunmakta, e, daha doğrusu kökü dibe doğru salmakta zorlanıyor bitkiler. O yüzden yani bu tanecik boyutunda kum almanız daha iyi olacaktır. Ayrıca bunun bir özelliği de e, içinde hava tanecikleri var. Yani putur putur böyle do böyle çok ağır bir şey değil. Hafif, yüzeyi alanı fazla olduğu için aynı zamanda bakteri tutumunu da artırıyor. Bakteri de tabii ki akvaryum için olmazsa olmazlardan biri. Şöyle bir kapta yıkayacağım. Hatta içine de böyle taşları koydum. İçine kullanacağım.
Şöyle bayağı yosunlaşmış taşları temizlemeye çalışacağım. İnşallah renkleri düzelir. Ee, buna özellikle o Anubias ve Bucephalandra neydi? Tam sonunda getiremedim. Neyse, o yine küçük canlı, yani kök canlısını. E, olmadı şuraya resmini hemen koydum. Kökünü buna büyük ihtimal saracağım. Bir süre sonra dediklerine göre, duyumlarıma göre e, zaten bu çıkıntılı taşlara yaptığınızda köklerini oraya yerleştirerek tutunuyor. Bunları e, deniz kenarından bu tarz taşlar toplayabilirsiniz. Deniz kenarı olur, dere kenarı olur. Ama tabii ki kullanmadan önce mutlaka yıkadığınızdan emin olun. Yine dediğim gibi kimyasal şeyler kullanmayın. Sirke tarzı daha doğal, e, zarar vermeyecek veya suya çok fazla şey yap, salınım yapmayacak şeyler tercih edin. O zaman ben hızlıca bunu bir yıkayıp geliyorum. Görüşürüz. Şu şekil olabildiğince zımparayla üstlerinden geçtim. Yani içleri hala biraz yosun olsa da dış kısımları biraz daha görünüş olarak daha iyi oldu. Kumumuz da bu şekilde. Hatta şöyle boyutunu anlamanız açısından şöyle bir kurşun kalem de koyayım. Tanecik boyutunu öyle anlayın. Ee, dediğim gibi bu lav kırığı ama lav kırığı kumu. Lav kırığı çünkü daha böyle az önce de söylediğim gibi büyük boyutlarda oluyor. O işinizi belki hani alt zemin olarak işinizi görebilir ama üç, üç zemin olarak işinizi görmez. Hele bitki ekecekseniz. Bunu da hani benim yaşadığım hatayı siz yaşamayın diye söylüyorum. Kumu eklemeye başlayalım. Böyle biraz kabaca dökeceğim, yapacak bir şey yok. Genelde e, fırçayla yapıyorlar ama benim fırçam yok. Şöyle bir taş parçasıyla da düzeltebiliriz. E, yaklaşık dört santimlik bir kum yüksekliğini tavsiye ediliyor. E, bitkilerin yeterince kök salabilmesi için. Bu e, lav kırığı suya salınım yapmayan bir madde ve yüzey alanından kaynaklı bakteri tutunumu iyi. O yüzden çok tavsiye ediliyor ve fiyatı da çok pahalı değil. E, ben bu videoyu çektiğim dönemde e, son, yani iki bin yirmi üçün sonbaharında e, yaklaşık litresini yirmi beş liraya aldım. Burada da yaklaşık ne kadar var? Yaklaşık iki buçuk e, litre, iki buçuk kilo da diyebiliriz. Aşağı yukarı aynı denk geliyor.
Bu şekilde yeterli sanırım. Gördüğünüz gibi içinde biraz beyaz taşlar da var. Bunu alırken küçük küçük, yani çok belli olmuyor ama koyu renkte göze batıyor haliyle, kamerada belli oluyor şuralarda. Bunları ben hemen bir yüzeyde kalanları en azından elimle toplayayım. Hani estetik olarak daha güzel görünsün. Yani normalde hani dinlenmiş su kullanmamız gerekiyor. Çeşme suyunu üstü açık bir kapta yaklaşık ben iki gün falan bekletiyorum. Hani içindeki klorun ve diğer hani zararlı maddelerin hani sudan çıkması için dinlenmesi gerekiyor. Daha bu şekilde daha bitkilere ve canlılara, karideslere olsun, balıklar olsun her zaman daha iyi oluyor dinlenmiş su. Ancak ben sadece e, bu suyu, yani şu içinde şu videoda da görmüşsünüzdür, ilk su eklemede su çok bulanır. Çünkü zemin malzemesi daha yeni olduğu için içindeki tozlar suya karışır. Hemen çeşme suyuyla doldurup çok az o bulanıklığın e, gitmesini bekleyeceğim. Ardından suyu dinlenmiş su olarak, yani hazırda beklettiğim dinlenmiş sulardan koymaya çalışacağım. O aşamada görüşürüz. Böyle biraz gözüm eksik gözüktü. Tam dört santime ulaşamamışız. O yüzden biraz daha yıkayıp geldim. Suyu eklerken e, poşet yardımıyla ekmenizi öneririm. Poşeti zemine serip hani kumun dağılmamasını sağlayabilirsiniz. Ben şu şekil kutu açılımında da göstermiştim. Bu yeni aldığım pompalı akvaryum borusu. Geri boşaltıp yeni su ekleyeceğim.
Kumun dağılmamasını sağlayabilirsiniz.